Lan dur dur dur. Bu sefer bam bam bam. Bayılttım. Oradan bir tane kill çaldık. Şu bir. Görmüyorum. Görmüyorum. Sen benimle oynar mısın? Benimle dalga geçer misin? Benimle dalga geçti, sonu bu oldu. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir PUBG Mobile ile karşınızdayım. One Man Squad girdim arkadaşlar. Ve bu sefer millete şuradan bela olmaya çalışacağım. Bakalım neler olacak. Çatışma hemen başladı. Arkadaşlar bir sakin olun be. Hemen bir çatışma olur mu be? Bize silah verir mi? M4 severiz. 2 M4 daha iyi olur. Evet arkadaşlar. Oyna mı? Ay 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 ay, dur dur dur. Dur. Sus lan, dur dur dur. Telif yiyeceğiz. Adam geldi, adam geldi. Solumda, solumda. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Şöyle lootlarında ne var bakayım. Tamam, okey. Evet arkadaşlar, bu evi bir lootlayalım. Şu anlık bir killimiz var. Hemen şuraya gideceğim, millet birbirini öldürmeden benim hemen lootlayıp gitmem lazım. 3 level kaskımızı da bulduk. Çok süper. Bugün benim günüm. Hadi bakalım, hadiseyle de başladık. İnşallah telif atmazsın. Buraları güzelce bir lootlayalım. Çift M4 ile bela olmaya çalışacağız arkadaşlar. Bu sefer bam bam bam. Evet, şurada bir dürbün bulursak çok iyi olacak. Neyse, dürbün yok. Yapacak da bir şey yok. Şu kısımlarda bir çatışma var. Şu karşıda. Bayılttım. Şimdi bu adam bana odaklandı. Beni gördü kesinlikle. Şunun dürbünü var mıydı acaba ya? Bir kez daha bayılttım onu. Hayır. Kill uğruna öldüm ya. Neyse arkadaşlar, bir maç daha yapacağız. Let's go. Evet arkadaşlar, aynı yere atladım arkadaşlar. Adam var, adam var, adam var. Silah yok, silah yok, silah yok.
Tamam, sen bununla idare et. Adam yapacak bir şey yok. Silah yok. İlk başta adam böyle gelir mi ya? Tamam, M4'ümüzü çektik. M4'ümüzü çektik. Severiz. M24 okey. Şimdi bir dürbün de verirsen çok güzel olur. Çok güzel olacak vallahi. Bir dürbün de verirsen. Bir adam daha mı var? Neyse. Yani bela olmaya çalışacağım arkadaşlar. Bize dürbün lazım. Ama dürbün vermezsen ben oraya bakış atamam. 2x'e mi dalayım oraya? Adam geldi. Şimdi bak. Bu ortalık karışır. Ortalık karışır böyle. Olmaz. Şuradan evet alabilirim. 4x yeterlidir arkadaşlar. Oraya çatışabilmem için. Buradan görebilir miyim? Buradan görebilir miyim? Burada biraz zor. Üst kattan evden yapacağım arkadaşlar. Evden saldırmaya çalışacağım. Bakalım. Evden görüş uçağımız var mı? Görüşüm zorlanıyor arkadaşlar. Yap. O zaman mecbur şeyden saldıracağım. Şu tarafta bir çatışma var. Bakalım bu taraftakiler ne yapıyor? Şöyle dur, 4x'i takalım. Daha iyi görürüm. Nereye gitti? Neyse, buradaki bu taraftakiler bot arkadaşlar. Ben şuraya odaklanmak istiyorum. Şurada bir kişi var. Oradan bir tane kill çaldık. Buradan baya bir şeyler çalabiliriz belki. Bakalım ne yapıyorlar. Şöyle gördüğümüzü indirmeye çalışacağım arkadaşlar. Bu tarafta görünen yok. Bu tarafta görünen var mı? Aha şurada. Evet. Dışarı çıkar mı? Evet dur. İkisi de orada. İkisi de orada. Tamam. Hayır ya, öldürdü.
Gördü beni galiba. Gördü beni galiba. Bak göster lütfen, göster. Aa, kaçırdım. Çok iyiydi ya. Şu aşağıdan bir adam gidiyordu sanki. Bak şurada görüyorum. Duvar bug'ından görüyorum. O onu kaldıracak büyük ihtimalle. Alan geldi. Çok iyi. Çok iyi. Alan geldi. Alandan çıkmak zorundalar. O eve girdi. Tamam, buradakiler ne yapacak? Buradakiler de elbet çıkmak zorunda kalacak. Evet, şuradasın. Bakıyorsun öyle. Çıkacaksın oradan. Alan geldi. Arka taraftan çıkmaya çalışacaksın. Ya da bilmiyorum nereden çıkacaksın. Aşağı kısımlarda yok abi. Bunun... Hayır. Oo. Arkadaşlar devam. Let's go. Arkadaşlar yine aynı yere atladım arkadaşlar. Bu sefer farklı bir şey yapacağım arkadaşlar. Yani buradan saldırmak biraz daha şey geldi, cazip geliyordu bana ama şöyle bir şey var ki adamlar iyi oynuyorlar. Gerçekten herkes çok iyi oynamaya başlamış. Biz de göstereceğim size, azmimi göstereceğim arkadaşlar. Ben de iyi oynamak için uğraşacağım arkadaşlar. Şu an videolarımızda onu göreceksiniz arkadaşlar. Benim iyi oynamak için çabaladığımı göreceksiniz. Eğer kötü oynarsam da kusura bakmayın arkadaşlar. Kendimi geliştirdiğime dair sizlere biraz çabalamaya çalışacağım. Onları göstereceğim arkadaşlar. Şimdi şurayı bir ufak lootlayalım. Bu sefer lootumuz kötü. Bizim ne yapıp ne edip adam geldi. Bu tarafta mı? Çok tehlikeli bir hareket yapıyor. Eve mi girdi adam?
Yok. Arkadaşlar benim de o tarafa biraz oynamam lazım. O tarafta adamlar geziyor. Bizim daha çok kill alabilmemiz için, fightlayabilmemiz için. Evet, burada bir tane adam. İnşallah güzel bir şeyim vardır. O tarafa doğru rushlayalım bakalım. Böyle rushlamak biraz kötü olacak gibi ama kill almak için mecbur rushlamalıyım arkadaşlar. Şu tarafta bir adam gördüm. Şu tarafa doğru gitmek istiyorum. Eğer ölmezsek iyidir. Şöyle şu taraflarda biraz adam var gibi. Hemen önümde çatışma var. Şu bir. Adam geldi önümde. Görmüyorum. Görmüyorum. Sen benimle oynar mısın? Benimle dalga geçer misin? Hayır, çok iyiydi ya. <laughs> Aa, o da bayıldı. O da bayıldı. Yapma be. Benimle dalga geçti, sonu bu oldu. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok, bu kadarmış. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Her gün çabalayacağım arkadaşlar. Daha iyi oynamaya çabalayacağım arkadaşlar. Şimdilik bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Az da olsa rankımızı arttırdık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Bay bay.